Hakkı abi, kızlara sormak istiyorum şu şarkıyı. Bu kadar kıskanç bir erkek hayatınızda olsaydı acaba nasıl bir durum olurdu? Hakkı abi diyor ki gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Kıskanmak aşkın kanununda var.
Ya kıskanmak elbette. Ha bir aşkın, bir sevginin içerisinde kıskanmak yoksa o aşk aşk değildir, gerçek değildir. Gerçek aşkta biraz kıskanma duygusu olmalı. Ama
Erkekler nasıl bakıyor bu konuya? Evet, evet, evet.
marazi kaydıyla değil.
Bak, bak.
Marazi olarak değil, marazi olarak değil.
Doğru doğru ama doğru abi.
Ha. Ben mesela orada hani 3 yaşında bir insan bebekten kıskanmaz.
O sevgi mi acaba?
Ama sevginin ifadesi o. Rüzgardan kıskanıyorum, gülden kıskanıyorum, daldan kıskanıyorum, komşudan kıskanıyorum. Ama sen o çocuğu kucağına alıp da öptüğünde ah diyorum keşke o çocuğun yerine ben olsam düşüncesinin anlatımıdır bu.
O kadar sevgi, o kadar sevgi. Kızlara bir soralım.
Soralım.
Yeni nesil nasıl düşünüyor bu konuda bak.
Ben Hakkı abiye katılıyorum bu konuda.
Bak.
Tam duyamadım, söyle.
Gerçekten seven kıskanır diyorum bence.
Evet.
Ya.
Siz?
Öyle.
Sen ne diyorsun gülüm?
Kıskançlık sevgiye zarar vermediği sürece elbette.
Elbette.
Ya.
Az önce söylediğiniz gibi onu kucakladıkça.
Elbette. Tabii. Onun için de marazi olmamak kaydıyla.
Kesinlikle.
Yoksa bir başkasını kıskanıp ona şiddet uygulamak yahut evde gürültü yapmak yahut onunla birlikte gittiği yemekte dedikodu yapmak o yakışmaz.
Yok, Allah korusun.
O insani bir duygu değildir.
Hakkı abi, bu
Söyle.
Ama yerin.
şarkı Saadet ablaya mı yapıldı?
Yok abi.
Nasıl?
Bu şarkı Saadet ablanın yaptığım şarkılar vardır.
Abi bu şarkı kime yapıldı bir Bu şarkı kime yapıldı?
Ben onu yaptım birine ya. İşte yaptım, ne yaptım. Biraz sonra bana soracak son mektubu kime yazdın?
Eyvah.
Bana bazen şarkıların konularını unutuyorum sahnede.
<laughs>
O anda şarkı yaptım, atmosfer aklıma geliyor. Sözlerini unutuyorum. Kendime de hakim olamıyorum. Onun için 1500 tane beste yaptım bugüne kadar.
Ha.
Bu 1500 tane besteyi hep Saadet'ten mi yapacağım? Onun sevdiği şarkılar vardır. Onu da söylerim biraz sonra. Dünyadan Yıldızlara diye bir şarkıyı çok seviyorum. Böyle mi olur seven ona yaptım. Ondan sonra Saadet hangisini sen bilirsin şimdi dedikodu.
Dur birazdan ona bağlanırız canım. Birazdan bir bağlanırız bir ona. Ama yayın sonu eve gideceğini unutma Hakkı abi. O yüzden bütün şarkıları Saadet'e mi yapacağım derken bayağı bir seni delikanlı gördüm ama eve gideceksin bak söyleyeyim.
Ama o biliyor gerçek <laughs> gerçek duygularını biliyor.
<laughs> Birazdan eve gideceksin abi. Ya program 2,5 saat.
Tamam peki. Mesela ya ben ikimiz fidanızı tamamlarken hanımla beraber tamamladık.
Bak nasıl hemen döndü. <laughs>
<laughs> Öğretmenlik yapıyordum.
Evet.
Osmaniye'de.
Bu var, bunu anlatmışsın. Bunu anlattın. Bunun VTR'si var.
Öyle mi? Diğerlerini anlatmayalım hadi.
Bunu anlatmışsın, bunun VTR'si var.
Anlatmam.
Hakkı abi.